Now in.
Evet, herkese merhaba. Ben Susanna ve Tuli ile beraber buradayız. Ve ben Avusturya'dayım.
No niin, tässä olemme.
I'm hearing myself double.
Evet, kendimi çifte duyuyorum.
That's awesome.
Harika oldu.
Recording in progress.
Evet.
No niin, mahtavaa, nyt ollaan livessä.
<laughs>
Näen itseni kahtena, se on mahtavaa.
Evet, şu anda galiba orada.
I'm just gonna mute Tuuli for a moment.
Evet, şimdi Tuli'yi sessiz alacağım ve konuşacağım diyor. Şu anda bu lütfen deliliğinizi getirin konu başlığımız.
The title of this, please bring me. Starting crazy. So how does
Evet, şimdiden delilikler başladı. Bundan daha iyi nasıl olur o yüzden?
Tuuli is right now,
Tuli şu anda Finlandiya'da, ben Avusturya'dayım.
and Tuuli is a bars exchange.
Ve Tuli Bars hediyelendirmesi yapıyor.
Amazing.
Birkaç harika kişiyle birlikte Finlandiya'da.
Speak a little bit.
Benden de gelip konuşmamı istedi. Lütfen deliliğinizi getirin konusunda.
You can wave at me if it works.
Eğer
If it works for me to unmute you.
seni sessizden alabilir miyim? Bana haber ver, elini salla. Daha değil mi? Tamam. Ama oradakileri göstermek ister misin? Orada olan biteni biz görebilelim. Aman tanrım, barlarını çalıştırıyorlar.
The face of it, yes. Now
Evet, şimdi onları görüyoruz. Merhaba.
how yummy is this?
Aa, bu ne kadar lezzetli. <laughs>
So this is Finland bars.
Evet, burası Finlandiya Bars hediyelenmesi. Bars'ın ne olduğunu biliyorsanız lütfen bir göz atın. Google'a yazın Access Bars diye. Gerçekten harika, muhteşem bir şey. Bedeniniz için, varlığınız için, bütün yaşamınız için, rahatlamanız için, daha fazla kolaylığa sahip olmak, daha fazla kendiniz olmanız için.
Relax. These crazy times.
Özellikle bu çılgın dönemlerde. Ne kadar siz öğrendiniz deliliği görmezden gelmeyi?
So as long as you crazy,
Bu şey gibi, bu deliliği görmezden geldikçe daha da deliriyoruz.
you avoid everything you
Kaçındığınız, görmezden geldiğiniz, direndiğiniz her şey ısrar eder. O zaman ne kadar çok bu deliliğe direniyorsunuz
avoiding craziness.
ve delilikten ne kadar kaçınıyorsunuz? Ailenizle delilik, işinizle delilik, parayla delilik, her şeyle olan delilik.
As long as you try to avoid,
Siz kaçınmaya çalıştığınız sürece daha fazla delilik olur.
get more crazy. So like it's such a logical.
Ve çok hani mantıklı bir şey değil mi? Kaçınmak, görmezden gelmek, direnmek. Ama mantık hiç hayatınızda işe yaradı mı? Hayır. O yüzden <laughs> eğer şimdi
If you would If you would
Eğer siz işe yaranı yaptaysanız, pragmatik olanı yapsaydınız bunun yerine, başka neleri seçebilirdiniz direnmek yerine, bütün deliliğe şu anda ya da ona karşı savaşmak yerine? Şimdi yapabileceğiniz şey şu,
relaxing into it,
onun içine rahatlamak.
expanding your allowance,
Kendi izin vermenizin içine rahatlamak, şu anda olan biten her şey için.
relaxing,
Esasen sadece rahatlayın ve gevşeyin. Kaçınmak istediğiniz her şeyin içine ve fark edin neyi keşfettiğinizi.
notice.
Hangi güçlüklerinizi fark ettiğinizi fark edin. Hangi kolaylığı keşfettiğinizi fark edin artık direnmediğinizde. Bunu şimdi beraber de yapabiliriz, tamam mı? Ve Tuli işe yaradığında konuşabileceğin zaman bana el salla ve ben seni sessizden alacağım o zaman, tamam mı? Harika.
So let's do this together.
Şimdi bunu beraber yapalım. Evet, Tuli'nin şu anda arka planda sesi var. Teknik bir şeylere bakıyoruz. Henüz çözemedik. O yüzden şu anda sessizde kendisi. Şimdi biz bunu beraber yapalım.
One thing
Hepimiz bir şeyi alalım.
so want to avoid,
Gerçekten böyle kaçınmak istediğiniz ve hayır ben bununla uğraşamam dediğiniz belki bir aile üyeniz, aile durumunuz ya da iş durumunuz ya da para olabilir, ilişki olabilir.
this is too crazy.
Bu çok delice, bununla uğraşamam dediğiniz ne varsa, kaçınmak istediğiniz, direnmek istediğiniz ne varsa, şimdi o enerjiyi çıkarın.
That, example in your world.
O örneği dünyanızda olmasına izin verin ve fark edin o kullandığınız enerjiyi ona karşı savaşmak için.
Okay, so notice how much energy it takes you.
Sizin ve bedeniniz için ne kadar çok enerji gerektiriyor bunu fark edin. Tamam, o zaman şimdi
Get the energy of that thing you want to avoid
kaçınmak istediğiniz o şeyin enerjisini algılayın.
and lower your walls and barriers.
Bariyerlerinizi, duvarlarınızı indirin.
Separate yourself from it. Just
Kendinizi ondan uzak tutmak için neyi kullanıyorsanız. Şimdi bütün o bariyerleri, duvarları elinizden geldiğince indirin.
like
Ve şimdi onun size doğru gelmesine izin verin.
thing that energy to go through you.
Ve o enerjinin sizden geçmesine izin verin. Onu yaparken kafanızda ya da yüksek sesle ilginç bakış açısı, bu bakış açısına sahip olmam diyeyim.
Interesting point of view.
İlginç bakış açısı, bu bakış açısına sahip olmam.
Interesting point of view.
İlginç bakış açısı, bu bakış açısına sahip olmam.
Interesting point of view I have.
Ve ilginç bakış açısı, bu bakış açısına sahip olmam.
Now get the energy of that thing again.
Şimdi yeniden o enerjiyi algılayın.
And
Halen o kadar korkunç ve büyük mü yoksa daha mı kolaylaştı ve hafifledi?
so notice when you stop resisting and fighting again,
Ha. Evet, bir şeye karşı direnip kavga etmekten vazgeçtiğiniz zaman fark edin. Sizin kudretinizin ve gücünüzün ne kadarına erişebiliyorsunuz?
So everything that allows more of that,
O zaman <clears throat> bunun daha fazlasına izin vermenin her şeyi,
fighting.
direnmenin, tepki göstermenin, kavga etmenin, savaşmanın, rahatlamaktan ve izin vermekten daha önemli olduğuna karar verdiğiniz her yere lütfen gozilyon kez dikkat eder misiniz? Right, Wrong, Good, Bad, POD, POC, All Nine Shorts, Boys and Beyond.
The thing is, like, as long as you react or resist,
Siz direnip tepki gösterdiğiniz sürece gerçekten başka nelerin mümkün olabileceğini görebilir misiniz? Tamamen farklı ve kolay bir şekilde o durumla başa çıkmanız için nelerin mümkün olduğunu görebilir misiniz? Hayır, göremezsiniz. Siz onun içine rahatladığınız anda
maybe you can start
belki görebilirsiniz. Aa, bununla başa çıkmanın başka bir yolu var. Aa, başka bir yol daha var. Aa, başka bir yol daha var.
how's it going?
Evet, Tuli nasıl gidiyor? Hala şans yok mu? <laughs> Tamam. <laughs> Aa, Tanrım, seni duymak istiyordum. Aa,
Is there another way we can have you?
başka bir yolu var mı acaba?
Can you write me a question and I
Bana soru varsa yazabilir misin? Ben de okuyayım. Tamam, harika. Bu gerçekten çok komik.
really got to use the tool in action.
Şimdi eylem halinde bu aracı kullanacak. Şimdi bunu pratik yaptık ve bizim istediğimiz gibi olmadı. Şimdi o rahatlıyor.
Now we just like, okay,
Evet, şimdi durum neyse o. Hani bizim arzu ettiğimiz gibi olmadı. Durum neyse o. Şimdi onun içine rahatlayıp tamam, başka neler mümkün?
write me the question.
<coughs> Şimdi bana soruyu yazacak. Tamam, harika.
Is it on WhatsApp or is it on
WhatsApp'tan mı yazdın, buradan mı?
WhatsApp?
WhatsApp mı? Hayır, buradan mı?
Here in the chat?
Burada sohbete mi yazdın?
Okay.
Tamam, harika. Sohbette görmüyorum. <laughs>
Oh, in the private chat.
Aa, özel sohbette. Aman tanrım, özel sohbetimiz de varmış, bilmiyordum.
Julie's secret question to me.
Evet, Tuli'nin bana gizli sorusu. Çok özel sorusu benim için. <laughs>
Having way too much fun.
Evet, bu konuya çok fazla eğleniyoruz.
And I said, please bring your crazy.
Evet ve deliliğinizi, lütfen deliliğinizi getirin demiştim. Stres ve depresyonla nasıl başa çıkarız bu karanlık dönemlerde?
Finland and it getting
Finlandiya'dan mı bahsediyorsun? Bu karanlık dönem karanlığa geçiyorsunuz şimdi. Aa, tamam. Ben de eskiden İskandinavya'da yaşıyordum 10 yıldan fazla. O yüzden bu şeyi biliyorum.
Dünyanın o kısmı karanlığa geçiyor. Gerçekten karanlığa. Hani neredeyse hiç gün ışığı yok. Kapkaranlık günün çoğunda ve daha da kuzeye gittikçe daha da karanlık oluyor. Şimdi bu sorudan bahsedeceğim ama hem bu güneş ışığının az olması ile ilgili Finlandiya ve İskandinavya'da olan ve aynı zamanda da şeyden de bahsedeceğim. Bu hani karanlık dönemler genel olarak sadece hani ışığın eksik olması değil ama hani insanlar her şey çok karanlık geliyor, ne yapacağımı bilmiyorum derler ya, ondan da bahsedeceğim. Bunu beraber yapacağım. Tamam. Evet. Bu karanlık dönemlerde stres ve depresyonu nasıl başa çıkarız? Şöyle yapabileceğiniz, değiştirmek isteyeceğiniz şeylerden bir tanesi kavga etmekten yaratımını aşmaya geçmek.
So as long as you have the point of view of
Sizin stresle, depresyonla savaşmam gerekir bakış açınız olduğu sürece ne elde edeceksiniz?
stress, I have
Daha fazla savaş, daha fazla stres, daha fazla depresyon.
persist.
Direndiğiniz şey ısrar eder. O yüzden onunla savaşmak yerine, hani genellikle insanlar şey yapar ya, işte depresyonumu, stresimi aşmam lazım derler. İşte problem neyse onu aşmam gerekir derler ya, işte bir şeyi aşmaya çalışmak bile halihazırda savaş. Ve pek çok kişi bunu fark etmiyor bile. Ne zaman bir problemi çözmeye çalışırsanız, ki bu çok normal bir şeydir dünyamızda. Herkes bu problemi çözmek istiyorum, bu problemi düzeltmek istiyorum derler. Çözmek ve düzeltmek savaşma kategorisindedir. O yüzden düzeltip çözmeye çalıştığınızda ona karşı savaşıyorsunuz. Bu tuhaf geliyor değil mi kulağa? Ama işte ben bunu düzeltmek istiyorum. Nasıl bu savaşmak diyorsunuz? Düzeltmeniz ve başa çıkmanız, çözmeniz gerektiğine karar verdiğiniz her şey için onun altındaki bakış açısı nedir? Çözmenin, düzeltmenin altındaki bakış açısı nedir? Bir problem oldu. Aa,
You guys just came and you wonder why is Tuuli Finland quiet?
neden Finlandiya'da Tuuli sessiz diye merak ediyorsanız şimdi katılıp da kavga ettiğim, savaştığımız için değil, teknik sorunumuz olduğu için. O yüzden özel mesajlar ve el işaretleriyle devam ediyoruz, rica ederiz. O zaman çözmeye, halletmeye, düzeltmeye çalıştığınız her şey için alttaki bakış açınız bir şeyin durumla ilgili yanlış olduğudur. Ona karşı bir şey yapmanız gerektiğidir ki bu savaşmaktır. Bunu nasıl değiştirirsiniz?
Duruma bakıp gerçekten bir problem mi var yoksa bu şey benim problem dediğim aslında bir olasılık mı? Benim fark ederek kabul etmediğim. Tamamen farklı bir paradigma. Pek dramatik değil, oldukça pragmatik.
How do we
Bu stres, depresyon dediğimiz şey bu karanlık dönemlerde
stress and depression?
bu çoğunlukla
Oftentimes not a problem you have that
sizin düzeltmeniz gereken bir problem değildir. Genellikle sizin sahip olduğunuz bir farkındalıktır. Eğer karanlık dönemdeki stres ve depresyona bakarsanız bu üçü de pek çok kişiyi etkileyen bir şey. Pek çok kişi stresi, pek çok kişi depresyonda, pek çok kişi karanlıkla uğraşıyor. Yani ister Finlandiya'daki hani güneş eksikliği, güneş ışığı eksikliği olsun, ister karanlık dönem olsun. Ya eğer siz oldukça, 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 oldukça farkındaysanız bütün bu kişilerin depresyondayım, stresliyim bakış açısına sahip olan, aman tanrım geleceğim karanlık olacak diyenlerin. O zaman kaç kişinin farkındasınız bunu düşünen? Access Consciousness'ın bu kime ait denen bu muhteşem aracını kullanabilirsiniz. Bu gerçekten bana mı ait? Bu şey, bu karanlık, çılgınca şey bana mı ait? Yoksa ben dünyada bu olan bitenin farkında mıyım? Aa, farkındayım, tamam, iyi. O zaman nasıl, şimdi savaşmayın, yaratımını aşın dedik. O zaman nasıl stres, depresyon ve karanlık zamanların yaratımını aşarsınız? Öncelikle netleşin.
Stuff that I making myself crazy with is not mine.
Bana ait olmayan bu delice şeylerin ne kadarını kendim yapıyorum?
Thousand times
Ve
for many, many years.
yıllardır ben bu aracı kullanıyorum. Her zaman
The more you do this,
siz bunu yaptığınız zaman, bu pragmatik bilinç farkındalık şeylerini yaptıkça o kadar fazla bunlara ihtiyacınız olacak. Çünkü o kadar çok farkındalığınız artacak. Bu hani bebek araçları, bebek adımları değil. Her zaman için oldukça temel bir araç, oldukça gerekli bir araç. Tamam. Biraz daha netleştiğiniz zaman bununla ilgili, tamam bu şeylerin çoğu bana ait değil. O zaman diyebilirsiniz. Stres, depresyon ve karanlık zamanlarla ilgili kişiler ne yapıyorlar? Genellikle saklanıyorlar. Genellikle Hani bir yerlere böyle kapatıyorlar kendilerini. Hani ölmüşüm gibi davranacağım. Bütün bu şey bitene kadar la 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 la. Başlama vakti gelmi? Hayır, tamam. Hala karanlık mı? Tamam. Bunun yerine siz ne yapabilirsiniz? Siz bunun yaratımını aşabilirsiniz. Hayatıma başka neyi ekleyebilirim diye sorabilirsiniz. Ben neyi yaratmak isterdim? Ben bu zamanı nasıl kullanmak isterim? Bir şeyler yaratmak için ya da dinlenmek için ya da bilirsiniz. Ben bu zamanı bana ve bedenime besleyici olacak şekilde nasıl kullanabilirim? Mesela işte karanlık zamanlar geliyorsa,
Lack of sunlight in Finland.
hani Finlandiya'daki bu güneş ışıklı eksikliğinden de bahsediyoruz ya da İskandinavya'da. Bu karantina zamanları gibi. Tamam, bu zamanı kendimin avantajıma nasıl kullanırım? Zamanımın olmadığı, her zaman yapmak istediğim neler vardı? Hani başka zamanlar bunu yapamadığım.
Or if it's about
Ya da eğer
people, a dark time where other people worry,
hani başkalarının endişe duyduğu karanlık dönemlerse diyebilirsiniz ki tamam,
what can I bring to the world now?
ben şimdi dünyaya neyi getirebilirim?
Right now,
Şimdi neyi yaratmak mümkün? Hani daha önce hiç olmadığı kadar hangi fikirlere sahibim? Dünyada neyin olmasını arzu ederim? Benim için hangi yaratımlar bekliyor? Onları gerçekleştirmem için. Bütün bu soruları sorabilirsiniz. Bu deliliğin hepsini yaratımını aşar bunlar. Evet, Tuli bana başka bir özel mesaj daha yazdı.
bringing light to dissolve the darkness.
Evet, bu karanlığa ışığı ve hafifliği getirmek. Evet, işte o hafiflik, kolaylık sizin farkınızdan gelir, sizin deliliğinizden gelir. O yüzden deliliğinizi getirin dedik.
This thingy here.
Yaptığımız şeyin konu başladı, o yüzden bu.
It's normal to suffer. It's
Çünkü ızdırap çekmek normal, depresif olmak, stresli olmak bunlar normal. Ama kolaylığa sahip olmak normal değil. Bu delilik. Rahatlamak delilik. O yüzden lütfen gezegene deliliğinizi getirin. Lütfen farkınızı getirin. Lütfen kendi hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir bilmenizi getirin. Ve lütfen lütfen bunu arttırın ve getirin. Her zaman olduğundan çok daha fazla gerekli. Sizin varlığınızın olduğu alan bu gezegenin için altın, pırlanta, platin gerçekten inanılmaz bir hediye.
Thank you. Thank you.
Aa, teşekkür ederim. Ve orada bars yapmanıza da bayıldım. Gerçekten çok harika. Çok lezzetli, yaşasın.
And like all of us watching, we can go.
Ve izleyen hepimiz böyle diye alıp kabul edebiliriz. Çünkü Bars'ın büyük bir kısmı alıp kabul etmeyi pratik etmektir.
Happens to someone like these guys who are running
Ve Bars yapan bu arkadaşlar gibi birilerinin enerjisine adım attığınızda bedeninize aynı odada olmasanız bile bedeni sen de alıp kabul eder misin diye sorabilirsiniz. Aa, güzel bir enerji, ben de buna sahip olacağım. Bu Harry Sally ile tanışınca film var ya, Sally orada yemek yerken orgazm oluyor ya, oh oh yapıyor. Ve diğer kadınlar garsona pardon ben de onun yediği şeyden istiyorum diyorlar ya.
same with the universe.
Ve evrende de bunu yapabilirsiniz. Birisinin böyle kolaylığı, lezzetli bir enerjisi varsa, sizin arzu ettiğiniz bir farkı varsa diyebilirsiniz ki hey evren, ben de onların sahip olduğu şeyi alayım, benim işime yarayacak şekilde deyip onu ekleyebilirsiniz hayatınıza ve sorun alacaksınız. İşte bu kadar. Tamam, harika.
Other questions, Miss Julie?
Bayan Tuli, başka soru var mı? Yok mu?
No more private messages.
Başka özel mesaj yok mu? Aman Tanrım. Evet, çok <laughs> travma yaşayacağım bunun üzerine. Harika. Eğer bununla ilgili daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız,
There's a lot for pragmatic.
pragmatik psikolojide pek çok şey var. Dışarıda bir sürü araçlar var. Ücretsiz podcast var. 2 haftada bir 20 dakikalık farklı konuşmalar var.
Stuff that is going on in your day-to-day life.
İşte günlük hayatınızda olan şeylerle ilgili, hani nasıl onun yaratımını aşarsınız, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sürü bölümler var, harika misafirler de var. Yazdığım 4 kitapla ilgili konuşmalar var. Eğer daha fazlasını öğrenmek isterseniz depresyon, anksiyete, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, obsesif kompulsif bozukluk. İşte bu nedir ve onun arkasındaki şey aslında nedir? Kasım'da bununla ilgili 3 bölümlük bir telekonferansımız var. Pek çok dilde tercümeli. Buraya bir yere koyacağız linki.
Ready for a different perspective.
İsterseniz farklı bir perspektif arzu eden birileriyle de paylaşabilirsiniz.
It's such a party creation time right now.
Şu anda hani öyle farklı bir dönem ki biliyorum çok korkunç ve hani zamanlar, karanlık zamanlar gibi geliyor ama her şey göründüğünün tersidir. Siz neyi biliyorsunuz ve ne kadar algılıyorsunuz yepyeni bir alanın açığa çıktığını, kendi deliliğimizi kullanarak onu gıdıklayıp puf yapabiliriz. Merhaba dünya diyerek ve deliliklerimizi patlatabiliriz bunu arayanlar için.
Created and Future we get to create
Ve hangi geleceği yaratırız kendi deliliklerimizi gıdıkladığımızda? Şimdi onun enerjisini algılayın. Siz bilirsiniz, bunun enerjisini atın. Bununla kolaylığa ve netliğe sahip olmanız her yıkıp yaratımını iptal eder misiniz ve bunu algılar mısınız? Right, wrong, bad, POD, POC, all nine, shorts, boys and beyonds.
That's like for me,
Benim için, ben çok heyecanlıyım. Biliyorum, hani böyle yıkıma da gidebilirsiniz. Ama her zaman bir yolda çatal vardı. Tam karanlık dönemlerime gireceğim. Yoksa teşekkür ederim. Evet, yapmam gerektiğinin bu aldığı notunu aldım ama ben kolaylık, neşe, ihtişam ve yaratıma gideceğim diyebilirsiniz. Eğer karanlık anlarınız varsa yanlış değilsiniz, yanlış değilsiniz. Bu mükemmel olmakla ilgili değil ve sürekli mutlu olmakla ilgili değil. Hayır, hayır, hayır. Karanlık dönemleriniz varsa devam edelim. Tamam. Evet, birkaç saat yatacağım. İşte bir şeyler seyredeceğim. Buna binge watching mi deniyordu İngilizce'de? Neyse, ikimizin de ana dili İngilizce değil.
go for it. Eat ice cream, whatever you need.
Hani işte gidin dondurmanızı mı yiyeceksiniz, ne yapacaksınız? Ama kendinizi yargılamayın, kendinize alan verin ve ne kadar çabuk o karanlık anları atlatacağınızı şaşıracaksınız ve kendinize izin verme halinde olduğunuzda ona karşı savaşmak yerine. Harika.
Thank you for having me, Tuuli.
Evet, beni ağırladığınız için teşekkür ederim sevgili Tuuli. Finlandiya'da bu harika hediyelendirme yaptığınız için teşekkürler. Ve Finlandiya'da yarattığınız için de teşekkür ederim. Bu gerçekten harika. Ve her biriniz arkadaşlar, her nerede kendi işlerinizi yapıyorsanız sizin için teşekkür ederim. Yaptığınız şey yaptığınız için teşekkür ederim. Bu her neyse, bu küçük değil, ufak bir şey değil. Bu aslında dünyamızı değiştiriyor. Ya eğer bunu fark ederek kabul etseydiniz. Size büyük teşekkürler arkadaşlar. Başka neler mümkün ve tercüme eden herkese de teşekkürler. Ha. Onları görmediniz ama hepsi burada. Hoşça kalın.